Merhabalar, ben Profesör Doktor Davut Ceylan. Bugün yetişkinlerdeki beyin tümörleriyle ilgili sizlere kısaca bilgi vereceğim. Yetişkinlerde beyin tümörleri aslında az rastlamadığımız, hem hastaların hayatına mal olan hem de sakatlığına sebep olan önemli bir problem olarak son yıllarda karşımıza çıkıyor. Beyin tümörleri bize baş ağrısı, bulantı, kusma, bilinçle ilgili değişiklikler, davranış değişikliği şeklinde daha çok gelirler. Beyin tümörleri beynin kendi dokusundan, nöral dokudan, beyindeki destek dokulardan veya damarlardan veya beyin zarından kaynaklı tümörlerdir. Tanıda tomografi, MR, belki ilaçlı MR'ların yetmediği yerde daha detaylı MR'lar çekilerekten tanısını koyuyoruz. Bu hastaların tedavisine geldiğimizde çoğu cerrahiye ihtiyaç duyuyor. Cerrahi tedavi bir kısmında küçük olanlarda veya beynin daha derinliğinde yerleşmiş olan tümörlerde gamma knife dediğimiz ışın tedavisi gerekli olabiliyor. Çok az bir kısmında da tümörün cinsini belirlemek için sadece biyopsi alıp daha sonra radyoterapi veya kemoterapi şeklinde tedavi ediliyor. Bir parantezi metastatik beyin tümörlerini açmam gerekiyor. Metastaz dediğimiz şey vücudun başka herhangi bir yerinde olmuş olan tümörün beyne sıçramış olması olarak tarif edebiliriz. Metastatik hastalarda da aslında primer, yani ilk defa rastlanmış beyin tümörleri gibi tedavi ediyoruz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.